Hocam geçmiş yıllardaki videolar göre daha gençsiniz. Bunu nasıl başardınız? Geçmiş yıllardaki videolara göre daha gençsiniz diyor. Evet. Gevencel kullanıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı jöle alıyorsunuz. Elinize bir tatlı kaşığı çok yani. Bir çay kaşığı da yeter. Çok sürdüm. Bir çay kaşığı. Evet, sürüyorsunuz. Ama ben unutuyorum. Haftada bir hatırlatırlarsa sürüyorum. Yoksa unutuyorum. Şimdi neden önemli bu? Hücreler bölünürken tabii ki kromozom ortadan bölünüyor. Her bölünmede kromozomların uç kısmında ayak bağcığı gibi. Ayak bağcığının üstünde nasıl plastik var? Bu kromozomun üstünde bir tane kapak var, şapka gibi. Buna telomer denir. 10.000 nukleotit yani amino asitten oluşur. Bir proteindir. Her bölünmede çocuk doğduğunda, bir bebek doğduğunda 10.000 amino asitten, <clears throat> nukleotitten oluşur bu protein. 10 yaşına gelince 9.000'e düşer, 20 yaşına gelince 8.000'e, 30 yaşına gelince 7, yavaş yavaş 70'e 80'e geldi mi kişinin beslenmesine, yaşam tarzına göre değişir bu. Kimi 100 yaşına gelince hücreler ölmeye başlar. Kimi 70 yaşına gelince hücreler ölmeye başlar. Hücreler azaldıkça kişi büzülür, küçülür, ufalır. Vücudun fonksiyonları azalır. İşte bu gevenin birleşiminde astragalo diye bir madde var. Astragalo. Bu telomeri çoğaltan, hücrelerin 100 defa değil de 300-400 defa bölünmesini sağlayan telomeraz enzimini canlandırır. Telomeraz enzimi de telomeri güçlendirir. Yani 70 yaşında buruşmaya başlayan bir insan 120-130 yaşına kadar genç kalabilir. Bunun bu hapını üretti Amerikalılar. Biz de ürettik kapsülünü. Amerikalılar üretmiş olduğu 600 dolar.
600 dolar. Bizimki 90 dolar, 90 Türk lirası. Şimdi biz bütün ekstraktı orijinal halde kullanıyoruz. Onlar ne yapıyor? Saflaştırıyor. İçinden bir maddeyi kullanıyor. Çok az miligram. Bu daha etkili diyor. Ama saflaştırmak, doğal olan bir şeyi saflaştırmak fayda yanında zarar da getirebilir. Mesela söğütün kabuğundaki saligenin çok faydalı. Eklem ağrıları, eklem kireçlenmesi vesaire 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 için. Söğütün kabuğundan elde edilen aspirin ilk elde edildiğinde doğaldı, faydalıydı. Sonra baktılar ki yetiştiremeyecekler piyasaya. Ne yaptılar? Petrolden üretmeye başladılar. Petrolden. İçinden sadece asetil salisilik asidi alıp kullandılar. Bu da mide kanamasına, bağırsak kanamasına, böbrek kanamasına, iç organlarda kanamaya sebep olabilir. Tehlikelidir. Baş ağrısına sebep olur. Kemik iline zarar verir vesaire vesaire. Çok çok yan etkileri var. Oysa söğütün kabuğundaki saligeninin etken madde, kargonun içindeki kutunun içindeki madde gibi böyle kapalı kutu. Saligenin çözülmemiş. O bir kutunun içinde, kargodan gelen kutunun içinde gibi duruyor. Ne zaman çözülür? Kana karışınca. Yavaş yavaş çözüldüğü için herhangi bir risk teşkil etmiyor. Oysa aspirin çözülmüş. Direkt aktif. Sağında solunda iğneler olan şey gibi, top gibi. Ne oluyor? Batıyor oraya buraya, zarar veriyor. O nedenle sentetik olan saflaştırılan madde zararlıdır. Bir örnek verdim, örnek çok.